Merhaba sevgili izleyenlerim. Biraz sonra başlayacak olan YouTube videomda sizlere mutlu olmak için on beş tane öneride bulunacağım. Evet, ben bir beslenme ve diyet uzmanıyım. Evet, size beslenmeyle ilgili genel bilgiler veriyorum. Çok özel konularda destek oluyorum. Ama genel iyilik halimiz, yani mutluluğumuz bizim aslında sağlığımıza direkt ilintili. Sağlığımızın en önemli koşullarından bir tanesi de kendimizi iyi ve mutlu hissetmemiz. İşte bunu yapabilmeniz için de, buna ulaşabilmeniz için de benim size on beş tane şahane önerim var. Biraz sonra başlayacak olan YouTube videomuzda bunu dinlemenizi özellikle rica ediyorum. Başlıyoruz. Bize de abone olun. Çıngırağımızı işaretlemeyi unutmayın ki yeni videolarda sizleri bilgilendirelim. Hoşça kalın. Başlıyoruz. Evet sevgili izleyenlerim, hepimizin hayattan en çok istediği şey ne? Huzurlu olmak, mutlu olmak, sağlıklı olmak. Değil mi? Bunun için bunu engelleyecek bir sürü koşul var önümüzde. Yani huzurlu, mutlu ve sağlıklı olmamızı engelleyecek. Ama biz bu koşullara rağmen, yani hayatın bize getirdiği her türlü diretmeye rağmen ne olursa olsun, belki de mutluluğu, huzuru ve sağlığı e, yaşamımızın mihenk taşı haline getirebiliriz. E, demiyorum ki ben size var olan zorlukları veya yaşadığınız problemleri görmezden gelin veya bunları yok sayın. Değil. Onlar bir tarafta var, duruyorlar. Ama biz e, var olan haliyle sağlığımızla, beslenmemizle ilgili nasıl düzenlemeler yapacağız? Bu konuyla ilgili ben size hep öğütler veriyorum. İşte bugün niçin size mutlu olmamızı, daha mutlu olmamızı sağlayacak on beş öneri başlığı altında bir video hazırlamak istedim. Çünkü bugünlerde kimle konuşsam ya da kime güzel şeyler söylesem, özellikle sağlıklı beslenmesiyle ilgili hayatını alacağını ancak genel olarak bir mutsuzluk içerisinde olduğundan söz ediyor. O halde bizim yapmamız gereken e, Bir bilim insanı olarak size elimizden geldiğince bu durumunuzla ilgili de destekte olmak. İşte bugün sizlere aktaracağım on beş bilgi denenmiş, karşılığında gerçekten mutlu olacağınızı ve var olan durumunuzda her koşulda ne olursa olsun içinizde bir nefes alabileceğiniz, rahatlayacağınız, oh diyebileceğiniz bir süreci oluşturacağımdan eminim. Onun için de sizlerle paylaşıyorum. Bunlardan bir tanesi mutlaka yürüyüş yapın. Şimdi hayatta yürüyüş biliyorsunuz hiçbir koşul, yer ve zaman dilimi gerektirmiyor. Fırsat bulduğunuzda iki tane size verilmiş olan ve sizi her yere götürebilme özelliği olan ayaklarınızı kullanarak yürüyüşünüzü yapın. Bilin ki her adımda aslında problemlerinizi bir nebze de olsa geride bırakacaksınız. İkincisi, benim hayatta en sevdiğim şeylerden birisi, bazen hiç tanımadığım, bazen e, sokakta böyle zaman zaman gördüğüm insanlar ve benim gülümseyerek birbirimize selam vermesidir. İşte o gülümseyerek verdiğiniz selamın şu yüreğinizde ne kadar güzel bir güneş açtırdığını hissedersiniz, değil mi? İşte gülümseyin. Her şeye rağmen gülümseyin. Çünkü gülümsemeniz size ait. Kimse sizden onu alamaz, kimse de onu size veremez. Dolayısıyla e, mutluluğunuza atılacak en güzel adımlardan birisi de gülümsemeniz. Üçüncüsü, ben bir, birilerine yardım etmekten, biriler, bir böyle özel yerlerde bulunmaktan, mesela sokak çocukları veya sokak hayvanlarına destek olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ee, çok az olan zamanımı hiç olmazsa böyle faydalı bir şey için harcamak, belki bunu on beş günde bir, belki ayda bir, belki iki ayda bir yapıyorum ama yaptığım zaman bana verdiği mutluluk inanın kaç günüme karşılık geliyor, kaç günün hüznüne karşılık geliyor. Çünkü orada size ihtiyacı olan bir gruba siz kendi öz varlığınızla destek olmuş oluyorsunuz. Koşullar ne olursa olsun ve o insanların size ihtiyacını, o ihtiyacı siz karşıladığınızda mutluluğunu gördüğünüzde sizin de çok mutlu olacağınızı unutmayın. Dördüncüsü, yeni arkadaşlar edinin. Bu aralar en zor, en zor edinilen şey değil mi arkadaşlık? Belki hepimiz dijital ortamda, dijital platformda biraz daha e, çabuk tüketiyoruz arkadaşlıklarımızı. Çok çabuk arkadaş olup çok çabuk uzaklaşabiliyoruz. Oysa arkadaşlık emek gerektirir, arkadaşlık e, anı gerektirir, arkadaşlık birlikte bir sürü şeyi paylaşmak gerektirir, paylaşmayı gerektirir. İşte siz bu gereklilikleri bir tarafa bırakın, var olan arkadaşlarınızın kıymetini bilin Veya onların değerini unutmayın. Ama arkadaşlarınız çok azsa ya da yoksa yeni etkinliklere katılıp doğru arkadaşlar edinmenin peşinde olun. Çünkü insanın hayatında bir alo dediği veya evine gidip bir kahve içtiği ya da size yemeğe çağırdığı insanların ne kadar büyük mutluluk verdiğini de hepimiz biliyoruz. Bir başkası ve beşincisi, şükredin. Var olan e, güzelliklerinize şükredin. Sabah uyanabildiğinize, yürüyebildiğinize, işiniz olduğuna veyahut ev hanımı veya evde çalışan bir insansanız e, oradaki yeterliliğinize, sağlığınıza, çocuklarınız varsa çocuklarınıza, kedinize, köpeğinize, yani kendinize şükredecek bir şey bulun. Bu demek değildir ki hemen şunu duyuyorum, ay Taylan Hanım, polyanacılık yaptırmayın bize, çok büyük problemler var. Elbette var. Bunları da hiç göz ardı etmiyoruz ama var olan durumunuzun içinde eğer sağlıklıysanız, eğer o güne tekrar başladıysanız ve eğer toprağın üstündeyseniz şükretmek için çok şeyiniz var demektir ve bu sizi çok mutlu edecek bir başka özelliktir. Altıncısı, günde beş dakika ya da on dakika yürüyüş dışında, mesela benim Leslie'm var, günde kırk beş dakika yapıyorum. Benim için çok büyük bir mutluluk unsuru. Veya bir tane yeni Malezyalı bir e, sporcu keşfettim. E, onunla da otuz dakikalık sporumu yapıyorum. Bu ikisi benim için günde kendime verdiğim e, molaların içine kattığım bir fiziksel aktivite. İşte siz de kendinize böyle bir fiziksel aktivite bulun. Bu bir gidip tenis oynamak da olabilir, basket e, potasına basket atmak da olabilir, evin içinde yapacağınız bir fitness veya e, aktivitesi de olabilir. Ama mutlaka bunun mutluluğunu da yaşamanızı öneriyorum. Yedincisi, affedin ve unutun. Öfke içinizde büyüttüğünüz ve büyüdükçe sizi kemiren bir duygudur. Birisine öfkelenmek, birisine e, kin duymak veya birisini affetmekten uzaklaşıp onu sürekli suçlamak size ne kazandırıyor? Sadece o insandan iyice uzaklaşmanızı sağlıyor. Eğer o insanı hayatınızda istemiyorsanız çıkartın. Ama ne öfkelenin ne de o insanla ilgili bütün negatif, e, olumsuz duygularınızı sürekli hatırlayın. Siz o insanı hayatınızda istemiyorsanız çıkartın ama öfke ve e, hatırlamaya, lüzumsuz şeyleri hatırlamaya mahal vermeyin. Yani mutluluğun bir başka kaynağı da unutmak ve affetmekten geçiyor. Bir başkası e, meditasyon yapın. Şimdi çok güzel meditasyon application'ları var. Bunlardan bir tanesini indirdim. E, çok güzel sesli bir e, Kadın orada çok güzel önerilerde bulunuyor. İşte diyor ki sabah uyandınız, perdenizi açın, şunu yapın. Sonra gün içinde hiç ummadığınız bir anda, ben öyle ayarlamış mesela öğlen tatilim zamanında. Şimdi çıkıp yürüyüş yapabilirsiniz vesaire vesaire. Aslında burada yaptığı şey ne? Günlük hayatın koşturması içinde size minicik pencereler açmak. Siz de bunu ister bir uygulamayla, ister kendi dünyanızın içinde gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü her açtığınız pencere size nefes verecektir. İşte bunu da farkındalıkla ve meditasyonla yapabilirsiniz. Bunu unutmayın. Dokuzuncusu, bazen bazı şeyleri duymamazlıktan gelin, görmemezlikten gelin ve var olan haliyle kabullenin. Yani kabullenmek aslında yenilmek ya da savaşı kaybetmek değildir. Kabullenmek, var olan problemi ya da var olan insanı sizi rahatsız etse bile olduğu şekliyle görmek demektir. O gerçeği hayatınıza alıp almamakta özgürsünüz. Ama kabullenmekle çok şeyi halletmiş olursunuz. Kaçmamış olursunuz, içine girmiş olursunuz olayın ve o olayın içindeki yerinizi daha net görürsünüz. Devam edip etmemek de size kalır. Yani arafta kalmak yerine yerinizi seçmek. Bu da çok önemli bir mutluluk kaynağıdır. Onuncusu, uykuya ihtiyacınız olduğu anda uyuyun. Şimdi bazen işte çalışırken özellikle hava kapalı, o gün geç uyan, yatmışsınız, erken uyanmışsınız, öğleden sonra böyle içiniz geçer, ah dersiniz bir yatak olsa da uyusam, ne kadar uykum var. İşte keşkeleri e, gerçek hayatta bazen hayatımıza geçiremiyoruz ama o günü öyle bir duygu durumunu geçirdiğinizde eve gittiğinizde hiç oyalanmadan yemeğinizi yiyip gereken şeyleri yaptıktan sonra duşunuzu alıp yatmayı ihmal etmeyin. Çünkü uyku sizi dinlendiren ve güne yeniden başlatan bir süreçtir ve bu mutluluğunuz için de çok önemli bir anahtardır. Bir başkası, niye? Niçin ben bu hayattayım? Niçin ben böyle yaptım? Niçin e, ben bu hayatın içinde e, varım kelimesini kendinize sorgulayın. Çünkü niçinin içinde aslında hayatın ne kadar anlamlı olduğu da var. O anne ve babanın, annenizin ve babanızın dünyaya getirdiği siz başka bir varlık ortaya çıkarmış olabilirsiniz. Başka insanlarla bir arada hayatınızın büyük bir bölümünü geçirmiş olabilirsiniz. Bir sürü insana faydalı olmuş olabilirsiniz. Yani hepimizin dünyada varoluşunun bana göre bir nedeni var. Hiçbir şey boşuna değil. Dolayısıyla o varoluş nedeninize şükredip bunun keyfini çıkartın. Hiçbir şey boşuna değil bu dünyada. O halde boşuna bu dünyada olmadığınızı algılayıp onun mutluluğunu ve nelerle bağlantılı bir e, hayatınız olduğunu düşünün. Siz olmasaydınız bu hayatta belki bir sürü insan olmayacaktı etrafınızdaki. İşte bunu fark etmek de çok büyük bir mutluluk kaynağı. Bir başkası, Ee, iç e, dünyanızı kritisize etme özelliğiniz olsun ama bu kırıcı olmasın. Yani niye bugün ben böyle hissediyorum, niye içim kötü, niye daralıyorum şeklinde bunu düşünürken kendinizi suçlayarak işte ben bunu yapmamalıydım, benim yüzümden, ben e, kabahatliyim kelimesinde beni suçlayıcı hiçbir duygu durumuna girmeyin. Çünkü hepimiz hata yaparız, hepimiz yanlış kararlar veririz, hepimiz bu yanlış kararlarımızın ve hatalarımızın sonuçlarını görürüz. Burada suçlamak yerine yaptığımız hatayı ve yanlışı fark edip onu bir daha yapmamak üzere programladığınızda kendinizi çok mutlu ve huzurlu hissedeceğinizden eminim. İşte huzur ve mutluluk devamlı olacaktır kendinizi suçlamak yerine. Bir başkası, ulaşabileceğiniz hedefler koyun kendinize. Çok uzak hedefleriniz olmasın. Örneğin Küba'ya mı gitmek istiyorsunuz? Küba'ya gitmek için bir ay sonraya tarih koymayın. Belki bir buçuk yıl sonrasına koyun. Onun için günlük kazancınızdan minik minik e, ayırmalar yapın. Ve bunlarla ilgili, Küba ile ilgili e, yerleri öğrenin, insanları öğrenin, orada nasıl bir yaşam olduğunu öğrenin. Bir buçuk yılda kendinizi hazırlayın. Ama bunu iki ay gibi bir süreçte ben gideceğim derseniz hem maddi olarak hem de manevi olarak kendinizi hazırlamamış olursunuz. Bunun gibi binlercesi. Yani hedefleriniz ulaşılabilir ve kendinize zaman tanıyan hedefler olması, olmalı. Bir başkası, arkadaşlarınız arasında negatif olanları lütfen eleyin. Negatif insanlar zaten bu hayatın zorluğu içinde katlanılacak insanlar değildir. Her tarafta bembeyaz örtülerin olduğu bir masada bir siyah lekeyi gören insanla bence işiniz olmamalı. Zaten hayat çok kısa. Zaten olumsuzluklar kendi kendine üstümüze üstümüze gelirken bir de sürekli bütün olumluluklar içinde bir tane olumsuzluğu görüp bunu da size vurgulayan insanlarla iletişiminizi kesin ki mutluluğunuzun anahtarı çok daha yakınınızda olsun. Ve bütün bunlara rağmen işin içinden çıkamıyorsanız, gerçekten içinizde şöyle yüreğinize oturmuş bir demir leblebi varsa, o zaman o leblebiyi yutmak yerine bir profesyonelden yardım alın ve kendinize deyin ki ben iyileşeceğim ve mutlu olacağım. Çünkü hayat mutsuz olmak için çok kısa ve ben mutlu olmayı hak ediyorum. Evet sevgili izleyenler, hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.